Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tropical Sprout skinini alıp onu deneyeceğiz.
Yok kanka bu skin al, bu skin al.
Ha.
Dislike yapma gelsin.
O skin'i alamıyorum ki, 38 elmasım var.
<laughs> Kanka 38 elmasın varsa ilk şey alsana 38 elmasa.
Oğlum yok ki.
Ha aynen. Ha, gitti o şey değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi bunu alacağız ama önce like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz.
38.
Haydi hayırlı Tropic Sprout'lar. Aldım kanka. Evet, Tropic Sprout'umuzu aldık. Şimdi seçelim. Nerede Sprout? İyi mi?
İyi.
Dedet. Şimdi bununla bir maç atacağız arkadaşlar. Alacağız.
Dur kanka. Bir dakika karakterimi seçiyorum.
Kanka senin kanalı açıklama kısmına koyayım mı?
Ha? Koy.
Şu yükler bende. Tamam, aldım ben iki yükü.
Orada da kanka karakter var ortada.
Tamam.
Kim olduğunu bilmiyorum. Sunucu var galiba.
Tamam.
Kanka ben sana.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Ali hiç hareket etmeden maçı yenecek neredeyse. Vur vur vur. Allah, Piper var. Kanka Piper var. Tamam, adam bizimle dost oldu ama kesin satıcı.
Kanka ücretsiz kupa geldi. Biliyor musun? Ücretsiz kupa.
O ne lan?
Kanka bir tane ücretsiz kupa rozeti geldi biliyor musun? Ücretsiz kupa rozeti.
Kanka ben direkt alıyorum çünkü onlar gaza gidecek sonra. Lan.
Kanka ücretsiz kupa rozeti geldi. Hani senin ki kalp atan var ya.
Evet.
Bir tane uzun şeye rozetten geldi. Hani böyle işte gülümseyen. Daha deminki attıkları rozetten.
Aa.
Yendik.
Bedava verdi ama ben alamadım kanka. Nereden alıyor söyleyeyim mi? Belki sana gelmiştir, bana gelmedi. Ama bana gelmiş. Kanka şimdi hani 3 çizgili yer var ya çıkın üstünde.
Biliyorum biliyorum. Gelen kutusundan geliyor.
Evet, peki sen aldın mı?
Gelmedi ki bana.
Bana da gelmedi.
Bana o neden geldi bilmiyorum. Atayım mı?
At.
Attım. Büyümüşsün o termi. Arkadaşlar ben bir şey halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir tane de savaş topunda atalım.
Kanka.
Hazır versene kanka. Arkadaşlar bugün belki 18.000 kupa olurum da büyük ihtimalle olamayacağım. Kanka çünkü dersim var. Canlı ders.
Ama kanka 2.30'da değil mi?
2.30'da. Ya zor ama.
E kanka daha 1,5 saat var.
He?
Kanka daha 1,5 saat var. Daha 1,5 saat var oğlum.
Kanka ama yarım saat kala annem bırakmamı istiyor da ben ayarlarım.
Bak babam bir kere bana 15 dakika demişti. Ben onu kaç dakika yaptım oğlum? Sen vallahi Allah bana da.
<laughs> 45 dakika yapmış. Çok alakalı saatler olduğu için. Tamam. Şu Bibi'yi de alalım gel.
Oluyor. İki tamam oldu.
Tamam. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Lan. Hadi video. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.